Merhaba değerli takipçilerim, sevgili izleyiciler. Bugün sizlere yine yeni bir video ile karşılayacağım. Bugünkü videomuzda ise far parlatma işlemini tekrardan yapacağız sizlerle. Daha önce e, Renault marka bir aracın yapmıştık. Şimdi de kendi aracımın farını parlatacağım. E, far parlatma işlemine geçmeden önce sizden ricam videomuzun sağ alt köşesinde gördüğünüz kırmızı araba resmine tıklayarak kanalıma abone olmanız ve videolarımızı beğenmemiz, beğenmenizdir. Ee, böylelikle bana destek olarak kanalımızın daha çok e, kişilere ulaşmasını sağlayacaksınız. Kendiniz de bilgiye ulaşarak bilgide kalacaksınız. Şimdi e, far parlatma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar öncelikle arabamızı kağıt bantla farın alt kısımlarını, yani daha doğrusu boyalı kısımları bantlıyoruz. E, bunu yapmamızın sebebi ise aracımızın boyalı kısımlarını zımpara yaparken zarar görmemesidir. Tüm boyalı yüzeyleri bu şekilde bantlayacağız. Değerli arkadaşlar, e, zımparala, zımparalamayı dört aşamada yapacağız. E, zımparalarımız yüz seksenlik, üç yüz altmışlık, bin beş yüzlük ve iki binliktir. İlk önce yüz seksenlikle zımparalamaya başlayacağız. Sonra üç yüz altmış, sonra bin beş yüz, sonra iki bin. Yani küçükten büyüğe doğru. Zımparalama yaparken e, farımızı ıslatmamız gerekecek. Islatmamızın sebebi daha e, yüzeyinin daha iyi kayarak daha iyi temizlemesidir plastik yüzeyi. Şimdi yüz seksenlik zımparamla zımparalamaya başlıyorum.
Bu işlemde e, en önemli kısım zımparanın düzgün yapılmasıdır. Ne kadar düzgün ve pürüzsüz yapılırsa parlatma işlemimiz o kadar başarılı olacaktır. Arkadaşlar, e, birinci aşama zımpara işlemimizi tamamladık. E, şimdi sırada bin beş yüzlük zımparamız var. Büyükten küçüğe doğru gitmemiz e, yüzeydeki çiziklerin daha aza inmesini sağlıyor. Bu sebepten dolayı küçük numaradan büyük numaraya doğru gitmemiz lazım. Şimdi bin beş yüzlük zımparamızdan zımpara işlemine devam ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bin beş yüzlük zımparamızdan da zımparalama işlemi tamamlandı gibi. E, tamamlandığını nereden anlıyorsun diye soracak olanlar olursa, e, yüzeyine baktığınızda zaten e, bir önceki zımparalamadan kalma, yani kalın olduğu için çizikler mevcuttu. bin beş yüzlükte yaparak o çizikleri kaybetmiş oluyoruz. Şimdi sırada iki binlik zımparalama, zımparamızla zımparalamaya geçeceğiz. Bundan sonra da farımızı kurulayıp daha önceki videomuzda da anlattığım üzere yapmış olduğumuz ısıtıcı, yani far parlatma sıvısının kimyasalını ısıtan ısıtıcı yaparak yaptığımız ısıtıcıda da kimyasalı şey yapacağız. Far yüzeyine uygulayacağız.
Arkadaşlar iki binlik zımparalamamızı da yaptık. Ee, şimdi sırada yüz, farımızın yüzeyini güzelce temizleyerek kurulamak ve daha sonra da e, o kimyasalı uygulamak gerekiyor. Şimdi kurulama kısmına geçiyoruz. Ee, güzelce temizlememizde fayda var çünkü e, zımparadan kaynaklı yüzeyden aldığımız plastik tozları farın üzerinde kalıyor. E, bunların oluşmaması için de güzelce silip temizlememiz gerekmektedir. Şu farın altında su kalıyor, kalabiliyor. Bunları da temizlersek daha iyi oluyor. Bunun da bilgisini paylaşayım sizle. Bunlar püf noktalar. Su olduğu zaman e, kimyasal leke bırakabiliyor. Bundan kaynaklı da e, yani dikkatli bakıldığında hatalar oluşabiliyor. Bunun oluşmaması için güzelce temizliyoruz.
Kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle silik duruyor. Ama kimyasalı uyguladığımızda o buhar ile e, yüzey tamamen cam gibi olacak. E, şimdi kurulama işlemini tamamladım. Kimyasalı uygulama işlemine geçiyorum. E, yalnız burada size belirtmek istediğim önemli hususlar var. Kimyasal çok zararlı. E, bunun için güzel e, önlemler almamız gerekiyor. Ciğerlerimize yapışmaması için maske takmalıyız. Ellerimize bulaşmaması için, çünkü tahriş edebiliyor, eldiven kullanmamız gerekiyor. Ee, hani o buhar gözlerimize de gelmemesi amaçlı varsa e, koruyucu gözlük kullanmanızda fayda olacağını düşünüyorum. E, bu tedbirleri aldıktan sonra da işleme başlayabiliriz. Şimdi ben koruyucu ekipmanlarımı takıp e, buharlama işlemine geçeceğim. Arkadaşlar, e, önceki videolarda yaptığımız ısıtıcı düzeneğimiz hazır. Şu an sadece e, içerisindeki suyun ısınmasını bekliyoruz. Suyumuz ısındıktan sonra <clears throat> e, düzenekteki o daha önce hazırladığımız, dediğim gibi videodaki pet şişenin içerisine koyduğumuz kimyasal buradan buhar halinde çıkmaya başlayacak. Buharlaşmaya başlayınca da biz e, farın yüzeyine uygulayacağız. Öncelikle suyumuzun içeride ısınmasını beklememiz gerekiyor. Arkadaşlar, suyumuz ısınmaya başladı. Kimyasalımız da buharlaşmaya başladı. Ee, şimdi far yüzeyine uygulamaya geçebiliriz. Bu arada hmm, çok pis bir kokusu var. Muhakkak e, şey yapmamız gerekiyor. Koruyucu önlemleri almanız gerekiyor. Yoksa Allah muhafaza vücutumuzda kalıcı hasarlar bırakabilir. Bu bağlamda çok önemli.
Arkadaşlar bir diğer husus da bu hortumu yukarıya doğru tutmanız. Ee, bunun sebebi damlacıklar oluşturabiliyor ve bu da farın yüzeyine iz bırakıyor. Bu durumdan kurtulmak için yukarıya doğru hortumu şu şekilde tutmak lazım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere far parlatma işlemimiz bitti. Ee, ilk baştaki farla şimdiki farın arasında çok büyük farklar olduğunu siz de gözlemleyebilirsiniz. Ee, bu taraf işlem yaptığımız far. Bu da e, orijinal, yani normal temiz olan farımızdı. Ee, şöyle ön taraftan da alacak olursam, gerçi sağ tarafımız biraz gölgeye düşmesine rağmen parlaklığı gözle görülebilir şekilde. Ee, far parlatma işlemimiz arkadaşlar buraya kadardı. İşlemimizi bitirdik. Gördüğünüz üzere yeni gibi oldu. <clears throat> Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomun başında da söylediğim üzere lütfen kanalımı takip edin. E, takip etmeniz size de fayda sağlayacak. E, böylelikle e, hem bana destek olmuş olacaksınız, hem de e, daha fazla bilgiye ulaşabilme şansını yakalayacaksınız.
Sabırla dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.